Hepinize merhabalar. Ya niye olmuyor?
Çünkü şu an en şey boyutunda.
Ha.
Ön kamerada yakınlaştırma uzaklaştırma yapamazsın.
Aa. Ön kamerayı değiştirebiliyor muyum şu an? Neden?
Kapatıp tekrar açman lazım.
Ha. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte evimi gezdiriyorum yapmıştık. Sen ne yapıyorsun videoda?
E beni de çekiyorsun, yanında yatıyor.
Sen niye giriyorsun videonun içine? Neyse. Arkadaşlar. Ana babam uyuyormuş. Size bir şey söylemek istedim. Abone olun lütfen ya. Yeter artık. Arkadaşımı geçmem gerekiyor. Yarış yapıyoruz. 16 abonesi var. Benim daha 13. Herkes abone olsun çabuk. Arda'nın macerasını geçeceğiz. Ondan aboneliğimi geri alayım da azalsın. <laughs> Herkes aboneliğini geri alsın, bana versin. Hadi bay bay.